Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün robot olduk ve Murder Mystery oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk Ece.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Allah, çok karışacağız ha.
Arkadaşlar şu anda bütün arkadaşlar aynı karakter, aynı dans yaptık. Bayağı karışıyoruz şu anda. Hangisisiniz? Ben burada tek karıştırmadığım kişi Keltoş arkadaşlar, Nail Efe. Kendisi şapkasını takmayı unutmuş ve Keltoş. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada biz bu itemleri free bedava yazdık çıktı. Siz de bedava alabilirsiniz Roblox marketten.
Evet.
Bedava yani bu robotlar.
Size bedava yazıp alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan oyunu başlatıyorum.
Başlayalım mı? Aa, aha dondurucu oldum ben.
Başlattım. Arkadaşlar dondurucu koşucu geldi.
İlk turda.
Ben koşucu
Evet.
Arkadaşlar dondurmayım ben, dondurma.
oldum.
Dondurmayım ben, dondurma.
Dondurmayayım ben ben de.
Nasıl donduruyorduk ya? Nasıl donduruyorduk? Bire mi basıyorduk?
Anne
Başa mı?
Üfleyeceğim, üfleyeceğim.
hayır hayır. Hayır, dondurman için o kişinin yanına gidip chat'e slash don yazman lazım.
Gel buraya.
Ne alakası?
Ha Şevval. Oo Şevval'i dondurdum.
Yalan at. Aha, aha.
Ha Yener. Ha Yener. Gel lan buraya.
Yengem koy.
Gel lan buraya.
Gelme kız, gelme kız.
<laughs> Ben dondurucuyum. Gel buraya lan. <laughs> Aha öyle
Hayır.
Ha, adı da şeymiş ya.
bir kadın.
Ben de diyorum ne oluyor?
Yener'i kadınlar tuvaletinde dondurdum. Onu kimse oradan kurtaramaz. Ee Ece.
Kurtarın beni, kurtarın beni.
<laughs> Efe koş amcanı kurtar kadınlar tuvaletinde. <laughs> Ece neredesin?
Hop arkadaşlar ben şu anda ha.
Ece sen dondurucu musun koşucu musun?
<laughs> Ben koşucuyum.
Kimler dondurucu?
Efe, Efe beni kurtar.
Hop
Geliyorum,
Ha, bu kim?
kurtardım Yener seni.
geliyorum, geliyorum.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim ya?
Gel buraya Ece.
Abi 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 bırak beni.
Aden. Aden sen de mi dondurucusun? Gel Aden gel.
Elinde bir şey var.
Aden koş.
Bak ya. Efe.
<laughs>
Al kim? Bu kim? Aha birini dondurdum.
Ah be.
Yes be!
Ay.
Yes be!
Aha. Sen sonuncuya kalmışsın. Aa, Ece.
Ha, bu arada ben ayağımla Şevval aynı anda değildim ama neden dondum yani?
Güzel. Ee, Aden'le, Aden'le biz aynı anda şeydik.
Koşun, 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 koşun.
Ama koşun gerçekten de koşun. İnşallah şey gelir ya.
Koş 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 koş.
Katil gelir.
Arkadaşlar Yener'in durduğu yerde duruyorum.
Ne seçeceğiz? Ne seçeceğiz?
Robotlarımız da yakıyor bu arada.
Umarım bütün oyunda katil ben olurum.
Ofis.
Arkadaşlar şimdi sizlere bir görev veriyorum.
Ofis, ofis.
Yorumlara robot yazan herkese arkadaşlar bir kalp vereceğiz. Herkese bir kalp.
Hadi bakalım.
Robot yazanlara herkese bir kalp.
Ben de Ece'ye yardım edeceğim kalp atmasına.
Evet. Böyle robot yazın arkadaşlar.
Allah.
Robot yazıp bir tane emoji bırakın. Herhangi bir emoji, robot emojisi olabilir, kalp emojisi olabilir. Her, herhangi bir emoji bırakın. O zaman gelin gelin gelin.
Tamam.
Hemen aha.
Aha. Aha.
Arkadaşlar ekranda masum yazıyor. Katil olma şansın yüzde on diyor bana.
Aha. Aha.
Ay benim canım canım
Katil kim lan? Çabuk söyleyin.
Aha.
canım.
Aha.
Şu Ece mi?
Aha aha aha.
Bakayım.
Evet anne o benim. Ah!
Heh.
Allah korktum. Katil kim?
Ece yanıma
Burada birisi duruyor.
Galiba annem.
Bu kim?
Ece yanıma gel, bir şey söyleyeceğim sana.
Ay yok ya.
Ama amcam mı ne? Amcam mı ne? Nerede lan bu Yener?
Aha.
Ha?
Aha arkadaşlar birisi şerif.
Bak. Lan.
Vallahi biri bir, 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 bir şeyler yaptı ama.
Anne gel, oradan birisi değil. Kesin buradan birisi.
Ece elimi gördün mü elimi?
Evet. E çünkü ses buradan geldi gibime geldi benim. Bence buradan birisi.
Çabuk göster bana. Çabuk göster bana kimin şey katil oldu.
Anne! Şu kişi katil.
Hangisi? Hangisi?
Anne şu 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 şu. Bak şurada. Önde.
Anne kim bu?
Şu şu.
Adım.
Bak anne çiz bıçaklı olan.
Kim? Çekil bakayım. Cheese. Cheese bıçaklı hangisisin?
<laughs>
Sen şu mu?
Aa bak şu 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 şu. Anne şurada önünde, görmüyor musun?
Şu mu?
O ne? <laughs>
Bunu kovalıyorum bu mu?
He, herkes birbirine benziyor.
Evet. Aa vallahi bu doğruymuş ha. Vallahi doğruymuş. Kimmiş bu katil? Çok zor oldu ya.
Kimmişsin sen?
Kim bu?
Aden.
Aden'miş.
Adem mi? Yo Aden.
Ece.
Adem mi?
İyi buldun ha. Bakayım. Aden'miş.
Adem.
Evet.
Aa köpek bıçaklıymış.
Ay çok zor oldu böyle ya.
Ben cheese gördüm arkadaşlar. Burada e, Türkçesi gelmedi peynir.
Çok zormuş ya.
Anne şey cheese cheese anne cheese bıçaklı olan cheese.
Cheese. <laughs> Ben anladım ama cheese, cheese, cheese deyince.
Arkadaşlar sütbaz. Sütbazı seçin.
Süt bak.
Yener, Efe, Ece. Çok zor olmadı mı böyle ya?
Efendim.
Herkes birbirine karışıyor.
Evet.
Bayağı zor oldu.
Ben bakın
Değil mi?
Bir şey değil mi?
şöyle söyleyeyim.
Zor ama aynı zamanda daha da kolay.
Ayaz'ın yeşil bıçağından tanıyorum.
Nasıl?
Nasıl biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz?
Annemin mavi silahından.
Heh. Evet.
Neden biliyor musunuz? Çünkü
Neden? Heh.
eee, Şerif kime vuracağını bilmiyor ya.
Evet.
Kılıcı almadığı sürece.
<laughs> Aha.
Ne diyorsun lan sen?
O yüzden.
Ne diyor lan bu?
Aha. Lan iki el üst üste şerif oldum. Kim lan katil? Çabuk söyleyin bana.
Arkadaşlar gelin şöyle bir oyun oynayalım. Hiç kimse hiç kimseyi öldürmüyor. Beni dinleyin.
Evet.
Dışarı gelelim.
Ortaya toplanın. Gelin dışarı.
Arkadaşlar beni dinleyin.
Gelin dışarı.
Ben denemem.
Aa, gelin dışarı.
Dışarı gelin. Dışarı gelin.
Tamam.
Oturun.
Hadi. Neresi dışarısı ya? Dışarısı neresi? Ben dışarı gelemiyorum. Birisi bana dışarıyı göstersin.
Arkadaşlar dışarı gelin. Oturun.
Ben hayatta dışarı gelemem. Labirent gibi bir yerdeyim.
Aha.
Labirent.
Burası neresi? Bir dakika, dışarısı burası mı? Doğru yerde miyim? Nereden çıkıyoruz dışarı? Buradan mı? Heh, tamam.
Ha, anne bak arkadaşlar bakın şöyle yapacağız.
Geliyorum. Bana gösterdiler dışarıyı.
Herkes oturacak. Oturması olmayanlar Roblox'un chatine slash e boşluk sit yazsın.
Ayakta durmak istiyorum. Ben ayakta duracağım.
Annem içimizden
Tamam.
İstemiyorum.
birisini hissettiği birisine vuracak.
<laughs> Ece bir çek bakayım.
Ben ayakta duracağım.
Bak buradan kimi biliyorum biliyor musun? Nail Efe. Bak bak gitme lan, gel buraya, vurmayacağım gel. <laughs> Kafandan tanıyorum seni.
Anne ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim sen vur, tamam mı?
Dur.
Bu arkadaşı vur.
Heh.
Bu arkadaşı, şu arkadaşı vur.
Ya ne alakası var anne ya?
Nerede? Yener hangisi? Bir dakika, Yener hangisi?
Ne alakası var ya?
Beni beni
Şimdi baban olsa <laughs> baban olsa kesin babanı vururdum.
Anne Ayaz'a vur. Ayaz çok sinsi davranıyor.
Şimdi babanın yerine Yener var, Yener vuracağım. Ha, babanı vurmuş kadar olurum.
Lan beni niye vuruyorsun?
<laughs> Ne olsa kardeşi babanın. Allah, kimi vursam acaba? Kimi vursam?
Beni vurma, beni vurma.
Ya Şevval nerede? Hangisi Şevval? Tanıyamıyorum ki. Ha, buradaymış.
Anne şu benim yanımdaki.
Helikopter Şevval. Helikopter Şevval. Tanıdım seni. Ayo nerede? Haylaz Ayo nerede? Ayo neredesin?
Haylazayı abimin üstünde.
He, yok kıyamıyorum hiçbirinizin hangisini vursam. Ah, başlıyorum. Bismillah. Ece sence katili nasıl tanıyabilirim? Ha,
Bana
Anne bak.
nasıl tanıyabilirim?
vurma, beni vurma.
Katil yanındaki bence. Keltoş.
Bu mu? Nereye gittin lan sen?
Evet.
Bence bu diyor.
Beni vurma, beni vurma.
Bak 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 bence
Naim Efe'ye vuracağım. Vuruyorum.
Bismillah.
bence bence keli vur, keli vur.
Bismillah.
Be- bana söylediğine göre bak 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 nasıl kaçıyor.
Kaçma dur, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Aha aha.
Buna vurulmuyor ki. Allah.
Lan! Kimdi lan o?
Yok ya bu değil.
Bana kim?
Boş boşuna vurduruyorsunuz.
Abi ne yapıyorsun ya?
Allah öldürdü, kaçın. Kaçın, öldürdü. Biri öldürdü.
Aa, abim değilmiş.
<gasps> Elisa. Bak bak abisini korumak için.
Elisa.
Aa, kendi öz abisini korumak için hepimizi öldürdü, <laughs> görüyor musun? Abisini şey vermedi.
Patır kütür doğradı bizi.
Vallahi güzel hareket ha. Ben olsam ben de abimi korurdum. Aferin sana Elisa. Gördünüz mü Elisa'yı? Ece.
Arkadaşlar ben tam tersi abimi öldürmesi için anneme yalvarıyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Süper ya.
Hastanelere gelin, hastaneye gelin.
Aha.
Hastane tamam.
Hastane neredeymiş?
Arkadaşlar ama bir sonraki tur lütfen katil olsanız bile en sevdiğiniz
Evet.
Arkadaşlar süt bas, süt bas.
yakınınız olsa bile vurmayın.
Tamam hadi bakalım. Şimdi o.
Yani bıçağınızı çıkarmayın. O tahmin oyunu en çok yani en yakın, çok yakın olduğunuz birisi olursa şey yapın. Mesela Elisa'nın yapması normal çünkü ağabeyi.
Tamam. Gene toplanıyor muyuz?
Şerifim, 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 şerifim.
Allah hadi toparlanalım.
Arkadaşlar üst kata gelin, üst kata, e, üst kata gelin.
Toplanalım.
Şurada oturalım.
Üst kat nereye ya? Heh, tamam. Üst kata toplanın.
Efe, Efe sen şimdi şerif misin?
Üst kata toplanın.
Evet şerifim.
Allah amcan amcan.
Gel lan yanıma. Gel lan vur ben vur lan beni o zaman. İlk ben seni vuracağım.
<laughs>
<laughs> Gel lan buraya. Şimdi bir dakika.
Hadi bakalım.
Şerif olan benim.
Hı.
Evet. Silahımı çektim.
Şerif
Bak.
Yine
sensin Yener. Efe yalan mı
Bıçağı
abimi vur bak.
söylemiş?
bıçağı çıkarana ceza veririm ona göre. Sırayla başlayacağım.
Yener.
Efendim.
Kesin Efe, kesin Efe. Dur ben de senin yanında
Kesin.
Efe, Efe dur bak.
durayım.
E,
Ben değilim, beni vurma, beni vurma.
şimdi şuradan başlıyorum.
Lan hangisi Efe lan? Çıkarttıramıyorum ben. Hangisi Efe?
Aha.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Birisi seni vurdu. Kim vurdu? Kim bu?
Kimi vurdu?
Yanlış birini vurdum. Elisa'yı vurmuşum ya.
Kimi vurdu? Ya yanlışlıkla Elisa'yı vurmuş. Kim bu? Şimdi şeyi kim aldı?
Ayaz bak, zıplayan benim, tamam mı?
Bir dakika.
Zıplayan benim.
Tamam dur devam ediyoruz.
Beni vur hadi, hadi vursana, vursana hadi.
Birisini vur. Şşş.
Vur, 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 vur.
Bozmayın. Bir dakika birisini vuracağım.
<laughs>
Vur birini.
Hayır, hayır, kaç, kaç, kaç.
Ha, vur birini dur dur. Kıpırdamayın. Oyunu bozmayın. Hadi vur birini şimdi. Kimi seçiyorsun? Seç birini. Seç birini vur. Aa yanlış.
Aha.
Ana.
Beni niye vurdun? Devam devam. Sırada başka birisi.
Haydi devam arkadaşlar.
Ben saklanıyorum valla.
Şimdi. Kim aldı? Evet.
Aa!
Aa gene yanlış oldu. Aldı.
Ben
Ulan,
Sırada kim var?
saklanıyorum.
ulan katil kazanacak ha.
Vur birini vur.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vallahi katil kazanacak.
Şu ka- şurada kaçan bir kaçan biri var.
Arkadaşlar şu ölülere bakar mısınız?
Kaçan biri. Ka- kesin kaçan biri şey.
Efe, Efe. O Efe, o Efe kaçıyor. Efe kesin katil. Yine.
Tamam vur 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 hadi vur vur.
Vur hadi, vur hadi, vur, vur Efe'yi
Şaka şaka.
Ben beni vurma, beni vurma.
vur bakayım. Vur bakayım.
Beni vurma, beni vurma. Ha, vur, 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 vur.
Vur, vur, Efe, vur Efe'yi. Vur Efe'yi. Efe'yi vur kesin Efe.
<laughs> Hoppa.
Vur vur vur.
Aa, vuramıyor.
Ay beni niye
Vuramadı.
<laughs> Efe kıpırdama da vursun.
vuruyorsun?
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Tamam hadi vur vur.
Vur bakalım. Şuna bak robot.
Hop katil ya.
Aa!
Robot C ha, değilmiş.
Ha.
Kim? Kimmiş?
<laughs>
Aa şey var.
Ece vs.
Tamam
Ece versus
Ece.
hadi.
Şevval.
Aha.
Hadi bakalım.
Şevval miymiş? Kendini sakladı mı?
Şey, helikopter Şevval çıktı katil. Bak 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 bak.
<laughs> Bakalım Ece versus Şevval.
Ece nereye vuruyorsun?
Bakalım kim kazanacak?
Atışta sana sıfır veriyorum.
Huhu!
Aa, süper.
Allah!
Şevu. Şevu.
Aha.
Yallah lobiye.
Yalan be!
Aa, arkadaşlar şeyden anladım.
Güzeldi. Bir daha bunu oynayalım. Çok sevdim.
Şevval'in mesela çıktıktan sonra yanında durmak yine azıcık daha ilerliyor ya.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Oradan.
Evet.
Ece'ye taktikte beş, atışta sıfır, Şevval'e her şeyde sıfır.
Şevu.
<laughs> Ay Allah. Çok güzeldi.
Yallah lobi.
Bir daha bunları oynayalım mı?
Karakol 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 karakol.
Bence de. Arkadaşlar bakın böyle beni sona bırakır mısınız?
Bence de. Şey.
Ben sona olunca V S atmayı çok seviyorum. Beni sona bırakın.
Oldu canım. Hep sana, hep sana. Bir kere e, kim kalırsa bakalım, tamam mı? Her zamanki gibi.
Kim kalırsa.
Aha tamam Efe bittin diyor.
Ben şerif olmak...
Haydi.
Arkadaşlar ben şerif olmak istemiyorum. Çünkü şerif olursam yani ilk birisini vurmak iste olmak zorunda olduğum için ilk ben ölüyorum.
Yes şerifim!
Masum. Hadi bakalım.
Masum.
Yes! Yes!
Tamam haydi gelin.
Yes!
Nerede
Şerifim!
Arkadaşlar üst
Şerifim
toplanıyoruz önce?
katta toplanalım.
işte bu.
Üst katta.
Efe aşağı in Efe.
Üst katta.
Efe aşağı in bakın bir. Bir şey söyleyeceğim.
Üst kat neresi ya? Bak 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 amcam bir şey söylediğine göre kesin katil.
Üst kat.
Lan lan. <laughs> Şaka yaptım şaka yaptım.
Üst kata çıkalım. Tamam.
Şaka yaptım.
Toplandık. Toplandık. Şerif, Şerif çıksın ortaya. Şuraya gelsin Şerif.
Tamam.
Efe Şerif.
Dur birazcık uzaktan vurayım da.
Şerif Efe. Vur bakalım birisini.
Herkes üst kata gelsin de bir dakika. Herkes gelsin.
Şerif.
Çocuklar gelin. Üst kata gelin. Bu kadar mıyız? Herkes geldi mi?
Bu kadarız.
Yener geldin mi?
Geldim geldim.
Tamam. Masumlar toparlanın buraya. Tamam. Efe bak bu benim. Haberin olsun. Heh.
Tamam.
Tamam.
Ben bir şansımı dedim.
Şimdi.
Arkadaşlar bekleyin.
Şimdi.
Burada arkadaşlar eksiyiz bence biraz.
Şimdi anne.
Annem.
Anne. Sen katil misin?
Ben buyum. Vallahi ben değilim oğlum. Vallahi billahi
O annem.
Tamam o zaman bunu vuruyorum.
değilim bak. Lan vallahi billahi değilim
Aa!
<laughs> Ya rastgele vurdum ya.
diyorum. <laughs>
Bir dakika. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Katil burada mı değil mi? Doğru söyleyin.
Aha.
Arkadaşlar Şevval burada değil galiba.
Beni vur
Şevu.
Saçmalıysa.
kazanırsın diyor bak biri. Beni vur kazanırsın burada diyor.
O
Kendine güveniyor.
Bir dakika anne.
Kim lan o?
zaman yallah lobiye.
Anne bir dakika ben sen ben seni mi vurdum?
Aha. Ulan tutmuyor.
Evet oğlum sen beni vurdun yanlışlıkla. Aha.
Aha yalan söyleme.
Ana.
O da değilmiş. Bir dakika sırayla.
O da değilmiş.
Şimdi kimde? Bir dakika şu an kimde?
Ece arkadaşlar, Ece Ece Ece.
Ben değilim.
Ece mi?
Ben değilim.
Bir dakika. Şu an Nail Efe kimi vuracak bakalım? Nail Efe kimi vuruyorsun?
Bence ilk, soldan ikincisini vursun.
Bakalım.
Hayır. Nalevi. Keltuş.
Aha kazandı.
Aa, katili buldu.
Aa!
Aha Nail Efe kazandı. Kimmiş katil?
Katili buldu. Bence
Meradal yok.
Kimmiş o?
arkadaşlar Elisa diyorum çünkü hani kardeşler ya aynı odadan. Aa Elisa'ymış, vurayım. Aa Ayaz'mış.
Ayazmış. Aferin lan Efe.
Menadalaya.
Katil
Nail Efe.
Ulan.
Ayaz. Katil Ayaz.
Aferin sana.
Güzeldi. Bak çok eğlenceliydi bu. Ben çok eğlendim valla. Son bir tur daha oynayalım mı? Ne dersiniz?
Tamam.
Ha?
Oynayalım ama ben ben şerif olmazsam çıkarım.
Tamam.
Şaka şaka.
Süt baz.
Ya. <laughs> Bu şey çok güzel oldu. Şerif'i, herkesin şerif olup vurması çok eğlenceli oldu bence. Hadi
Evet.
Bence de bayağı eğlenceli oldu.
bakalım. Süt beyazı.
Süt baz.
Aha. Bakalım katil kim olacak ve sona kim kalacak?
Bekkalım.
Bakalım bakalım. Aha.
Bekkalım bekkalım.
Haydi başla artık.
Sona kim kalacak? Bekkalım da
Ya arkadaşlar ben bu robotu
Ya.
bekkalım.
çok sevdim. Bu benim normal karakterim olsun ya.
<laughs> Masum nokta.
<laughs> Ben de çok sevdim. Hadi gelin bakalım. Nereye toplanıyoruz? Nereye toplanalım? Dışarı mı?
Dışarı.
Buraya buraya.
Tamam.
Buraya buraya.
Dışarı dışarı.
Tankın yanına, tankın yanına.
Arkadaşlar otur oturmayın, oturmayın, ayak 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 kalkın.
Ya neden ya? Ben otur, ben oturun deyince ayakta olun, ben siz oturun deyince ben ayakta olayım.
Tamam.
Yani evet.
Tamam. Şimdi Efe kim bu?
Arkadaşlar bakın, saklanmak yok. Şevo gel gel dışarı gel.
<laughs> Şerif kim?
Saklanmak yok arkadaşlar.
Tamam. Şerif kim?
Herkes dışarı gelsin.
Efe sen misin?
Ben değilim.
Bu kim? Şerif kim? Bu kimmiş bakayım?
Ayaz.
Ayaz mı?
Ayo.
Ayo, ayo, ayo sana bis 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 bisküvi vereyim, silahı bana ver.
Haydi bakalım geçin. <laughs> Tamam.
Al lan bisküviyi.
Şimdi geçin bakalım yerinize bak. Şu zıplayan benim Ayu. Tamam mı?
Şu zıplayan benim.
Ayrıca da masumum. Sen gel bakayım buraya. Kim gidiyorsun oraya? Şşt, gel bakayım buraya. Geç.
<laughs> Şey bu.
Şuraya gel bakayım. Saklanmak yok.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Şuradan da biri gitti. Katil mi o acaba?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kimsin lan sen bu tarafa gittin? Bak saymam ha ona göre.
Bir dakika, bir dakika, bir şey ben ben bir şey söylemek istiyorum.
Haydi.
Katil kim biliyor musunuz?
Evet. Kim?
Kim?
Tahminlerimi söyleyeceğim. Kel kafa. Efe'nin arkasındaki saklandığına göre.
<laughs>
Ay.
<chuckles> Saklandığına göre.
Kim? Nail Efe mi? Nail Efe mi yani?
Nail Efe, evet.
Evet. Hadi
Bence
Nail Efe
bakalım.
direkt o bence direkt onu öldürmeyle başla.
çık. Tamam Nail Efe gel, Nail Efe. Nail Efe gel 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 gel.
O hep kaçıyor zaten ya. Aha. Dur bakalım.
İstemiyor.
Ay vur bakalım. Vur birini hadi.
Nail Efe sabit dur. Nail Efe sabit dur.
Nail Efe dur. Hadi. Bu oyunun özelliği o.
Aha.
Oo!
Yuh artık.
Tek tek.
Ulan Ayaz.
Kimmiş?
Ayaz helal lan sana.
Nasıl buldu? Nasıl buldu?
Abi.
Helal lan sana.
Arkadaşlar Ayaz'ın hile olduğunun kanıtı işte.
Nasıl buldu?
<laughs>
Tek seferde nasıl buldu?
<laughs>
Yaz bakalım chatten.
Harbiden ya.
Tekte nasıl buldun? Çok merak ettim. Bir dakika ne
Şans.
Şu an.
yazıyor? Şans diyor.
Arkadaşlar bence şöyle.
Ha.
Abim Ayaz'a yazdı D M'den.
Salla kazan.
Ayaz ben katilim, beni vur.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Sonra da
Çok güzeldi ya.
Harbiden arkadaşlar öyle yaptım.
Vallahi mı? Kesin <laughs> Ece.
Dedim hayır hayır. Bir de şu an yalan söylüyor. Puanı, puanım gitmesin diye.
Allah'ım yarabbim ya. Ece, arkadaşlar yorumlara yazsınlar.
Efendim.
Bu çektiğimiz Murder Mystery'yi sevmişler mi? Yeni bölümü böyle bölüm gelsin mi? Bir sor bakalım.
Evet.
Ona göre çekelim tekrar.
Bence çok eğlenceli ya böyle. Hadi son bir tur daha.
Evet.
Tamam dışarı gelin.
Tamam, son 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 son. Son dışarı gelen.
Tamam.
Son.
Arkadaşlar ben hep masum oldum. Oyunun başından beri benim yüzdem yüzde on.
Hayır.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla yanlışlıkla lobiye geçtim ya.
Olsun. Heh.
Of!
Olsun tamam, sen olmazsın bu bölümde. Ondan sonra toparlanın.
Dışarı gelin.
Ya şu domates gibi şeyi yiyen sen misin Yener sabahtan beri?
Yok.
Dışarı.
Ben ben şerifim.
Kim yiyor o domates pis gibi bir şey yiyor biri.
Şerifim, silah çektim geliyorum. Vurmayın ha.
Tamam hadi gel bakalım. Tamam.
Geliyor
Hiçbir
Bu sefer tek
silahı çekmiş.
şey yapamıyorsun.
bu sefer tekte ben bulacağım.
Haydi bul bakalım tekte.
Hadi bakalım. İyi şanslar sana. Nail Efe yerine geç. Şşt, arkada saklanan biri var. Gel buraya Şevval.
Ece Ece hangisi?
Ben buyum.
<laughs> Ece mi burada?
Tamam. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Ben önce bir dakika şansımı Şevval'den kullanmak istiyorum. Nerede o Şevval?
<laughs> Şu zıplayan galiba Şevval.
Geç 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 geç.
<laughs>
Geç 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 Şevval. Demek sen demin bana dedin ki ya hak Allah be yanlışmış ya.
Bak bak bak. Allah değilmiş. Kim aldı? Kim aldı?
Ya arkadaşlar, ya hakkımı ben Ayaz'dan yana kullanmayayım.
Ece sen mi aldın? Kullan bakalım Ece.
<laughs> Ya ah, Ayaz kaçma. <laughs> Kaçıyor ya. Ya Ayaz. Ayaz.
Sabit durun.
Hadi.
Ya
Sabit durun.
Hadi durun.
<laughs>
Harbiden Ayaz'mış ya. Ece sen nereden bildin?
Ben mi arkadaşlar? Ayaz'ın gıcık olduğunu herkes biliyor o yüzden.
Hayır hayır. Ayaz bu sefer de Ayaz Ece'ye yazdı. Bu sefer de Ayaz Ece'ye yazdı.
Hayır.
Ece yazdı mı Ayaz?
Hayır yazmadı.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ece A F K modunu al da öyle bir şey yapalım, veda edelim arkadaşlara.
Ben hemen alıyorum arkadaşlar. Ayaz ne oldu?
Heh.
<laughs>
Ne oldu? Ne haber Ayı?
Ay çok komikti ya. <laughs>
Güzeldi evet, bence de. Ben çok eğlendim.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Lan!
Hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.